Niye bağımsız ve müstakilsiniz? Seçim tarihinin gün yaprakları bir bir düşüyor. Seçime dair çok yönlü tartışmalarda aynı minvalde pik yapmış durumda. Ancak hala kimi partilerin seçime girme veya kritik iller düzeyinde aday gösterip göstermemesine at pazarlığının yapılıp yapılmadığına ilişkin tepkisel eleştiri dozajları henüz dinmiş değil. Körükleyen de çok. Tabii bir de ikilik yaratanlar var. Kafalar karışsın. O da işin tezatlığını göstermiyor değil. Birine yapılan at pazarlığına iyi, güzel, hoş deniliyor. Diğerine ise tukaka edilerek ayıp değil mi bu yaptığın denilerek pazarlanan atlara dair yerden yere vuruluyor. Mevcut hal vahşi ve dehşetli bir haksızlık içerdiği gibi bir de itham edicilik de var. Gel de çık işin içinden. Hem suçlayıcı hem sevici. Nitekim son dönemlerde partilerden yüksek derecede veryansın ediyorlar bu minvalde. Yapılanlar, edilenler, söylenenler bana göre hem haklılık payı içeriyor hem de haksızlık söz konusu. Ülkenin siyasi hayatı hep böyle gelişmiyor mu? İşte bu noktada ben de diyorum ki seçim ittifakı endeksi pazarlık, şekli şemali neyi ifade ederse etsin, her parti için müstakil bir kazanım sağlamaya yönelik olduğu için kendilerince mübah görebilmeleri kadar doğal bir şey olamaz. Kaldı ki boş beleş hiçbir kazanım olmadan başkalarına payanda ya da aparat olmak ne partilerin hür, bağımsız ve müstakil olması gereken siyasi ilkeleriyle örtüşebilir ne de stratejik yönde hedefine ulaşmasına ve ne de seçmen nezdinde itibar görür. Bizi kime beleş sattılar diye. Ha bir de kaybettirme adına hareket etmekte ilkesel ve ahlaki yönün tartışılır olduğunu da unutmamak lazım. Bu da itici ve tepki üretici olunur ki böylesi ve öylesi partiler kendi içlerinde sürekli buhran yaşarlar. Nitekim bunu 14 Mayıs'ta CHP ile DEM, YSP arasında o dönemde gördük. Boş beleş bir ittifakın parti içerisinde nasıl bir hezimetler zinciri oluşturduğunu. Yoksa DEM bugün dersi ibret noktasında ki yine kafa karışıklığı olmasına rağmen kent uzlaşısı modeliyle kısmi müstakil olarak seçime girer miydi? Sanmıyorum. Bir yanda CHP'nin iç yapısı, kendi içinde birbirlerini satma halleri. Gelirsek yeniden Refah Partisi'ne ki en çok da tartışılan onlar. Malum AK Parti ile yapılan ittifak pazarlıklarında anlaşma sağlanmayınca seçimlere kendileri müstakil olarak giriyor. Bir de AK Parti'den küskünlerin de sığınma alanı oldu. Kaldı ki Hüdapar'da kendine özgü ürettiği bir stratejiyle kimi bölge ve illerde aday göstererek biz de müstakil olarak seçime giriyoruz dediler. Mayıs seçimlerinde ittifak yaptılar. Karşılıklı pazarlıkta anlaştılar ki kontenjanla milletvekili olarak meclise taşındılar. Hem Yeniden Refah Partisi ve hem de Hüdapar. O gün ittifak güzeldi de şimdi ittifak yok denilince kızıl kıyamet niye?
İkisi de biz hür, bağımsız ve müstakil partileriz diyor. Söylemlerine katılır mıyız, katılmaz mıyız, ne kadar gerçekçi o bizim bileceğimiz. Ama ikisinin de seçimlere bağımsız ve müstakil olarak girmeleri kadar doğal bir şey yok. Öyleyse neden bu kadar saldırganlık? Bir de ittifak pazarlığının ifşasından söz ediliyor. İtham edicilik de işin ekstrasına döndü. Peki muhalefetin ağırlıklı olarak altılı masa üyelerinden yükselen sesler neyin sesi? Sizde o gün kol kola, yan yana, hatta sarmaş dolaş kucaklama vardı. Oğul, abla, bacı, kahvaltı. Bugün herkes kendi yolunda. Tabii YRP'liler kendilerine yönelik okları savmak isterken biz niye deme bakın demeleri de ayrı bir durum. Malum DEM CHP'nin İstanbul hesaplarını büyükşehir düzeyinde kısmi bir sarsıntıyla aday çıkardı. İktidar tarafı bu hamleyi ciddi manada destekliyor. Aynı minvalde İYİ Parti'nin de aday göstermesi ki onlar da kendi logolarıyla, amblemleriyle seçime giriyorlar. Netice itibariyle tablo çok yönlü handikaplar içerdiği gibi siyasetin kazanımlara dair ticaretinin geliştirdiği söylemlerin bonkörlüğü de sandıktan çıkacak sonuç tahsil edeceğini bilmek gerekir. Şunu net ifade edeyim, İster iktidar, ister muhalefet cephesi olsun. Pazarlık mı, ittifak mı, kent uzlaşısı mı, işbirliği mi, kaybettirme ve de kazandırma mı, her neyse. Sokaktaki vatandaş ilkeli, dürüst, şeffaf, samimi, müstakil, hür ve bağımsız siyaseti benimsediği gibi kendisine meyleden, ciddiye alan, isteklerine, beklentilerine ve taleplerine kulak vereni ihya ve inşa ediyor. Seçmen soluduğu havaya bakar. Hani bir söz vardır, kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Yeter ki gönüllere girebilsin. Şunu da belirteyim, yerel seçimlerde sandıktan çıkacak sonuç, Türkiye'nin ikinci yüzyılına hedeflenen yeni libasın dikiş işleminin startı verilecek ve de siyasette yeniden dizayn edilecek. Mevcut partilerin kimilerinin miadı dolacak, kimi siyasetçiler de koltuk bırakacak. Aynı trend neyse milli ve yerli meselelerin çözümüne odaklı adımların ışıkları yakılacak. Yani aydınlık günlere yelken açılacak. İstanbul'da seçmen sadakati. İstanbul seçimleri çok mevzuları kendi ruh aleminde tartışıyor. Özellikle ittifak dışı görünen 3 parti var. DEM, İYİ ve Yeniden Refah Partisi. Üçü de bu seçimlerin en kritik partisi ve seçmenine sahip. Çünkü seçim sonuçlarını değiştiren bir konumdalar. Cevap aranan soru seçmenleri ne yapacak? Parti liderlerinin ifade ettiği gibi hür ve müstakil noktasında partilerine sadık kalarak mı sandığa oy gidip kullanacaklar? Yoksa bizimkinden bir cacık çıkmaz deyip kendilerine en yakın kazanabilecek noktada olan adaya mı oy verecekler? İki yönlü yönelme ve sadakatin etkisi ne kadar olur o meçhul.
Bir yüzdelik yok. Ancak geçmiş seçimlerde yaşanıldığı gibi DEM, İYİ ve YRP seçmenin önemli bir kitlesi yönelim gösterecek ama ağırlıklı olarak sadakat kalacak. Nitekim Kurum ve İmamoğlu'na dair anketlerdeki yüzdeliklerde bunu ifade ediyor. Beştaş çekilirse demiştim. Başak Demirtaş sonrası İstanbul için en uygun isim Meral Danış Beştaş. Adaylığı tavşan aday değil, göstermelik aday hiç değil. Hele ki sahayı çabuk terk edecek biri değil. Özgüveni yüksek, mücadeleci, sonuna kadar gider. Eklemiştim. Son iki beyanı paralelinde de son dakikada İmamoğlu'nun namı hesabına seçimden çekilebileceğine inanmayanlardanım diyerek not düşmüştüm. Önceki gün AK Parti'den bazı dostlar aradı. Bu kadar kesin, güven verici olma, Kandil'i de göz ardı etme. Daha açık ifadeyle, son gün adaylıktan çekilirse o zaman seni görürüz, güven verici mi, siyasi saygısı ve ilkeli duruşu var mı diye. Kimi örnekler sıraladılar bu gerekçelerine de. Benim de yanıtım beyan esası olduğu gibi bekleyip göreceğiz oldu. Günün sözü, siyaset adamcılığa meyil edince çarşısı geçilmez oldu.